Bir zamanlar çorak topraklarla çevrili küçük bir köyde Sami adında bir genç yaşardı. Sami köyün diğer gençlerinden farklı olarak doğayı ve canlıları çok severdi. Küçük yaşlardan beri hayvanlara karşı büyük bir şefkat duyar, onları korumak ve ihtiyaçlarını karşılamak için elinden geleni yapardı. Köylüler onun bu hassasiyetini garip karşılar. "Hayvanlarla çok ilgileniyorsun, insanlarla ilgilenmiyorsun," derlerdi. Ama Sami için en değerli şey Allah'ın yarattığı canlıların hayatına saygı göstermekti. Sami'nin en yakın dostu, yaşlı bir köpeği vardı. İsmi Karakurt'tu. Karakurt, Sami'yi çocukluğundan beri tanır, onu korur ve hiç ayrılmazdı. Sami her sabah Karakurt'a yiyecek verir, tüylerini okşar ve ona sevgiyle yaklaşırdı. Ancak köyde bazı çocuklar Karakurt'a taş atar, onu kovalar, hatta aç bırakırlardı. Sami her seferinde sabırla onlara yaklaşır. "Hayvanlar da Allah'ın kuludur, onlara kötülük yapmayın," derdi. Bir gün köyde kuraklık baş gösterdi. Tarlalar kurumaya, hayvanlar yiyecek bulmakta zorlanmaya başlamıştı. Sami, sabah erkenden kalkıp köyün yakınındaki ormana gidiyor, ağaçlardan düşen meyveleri topluyor ve aç hayvanlarla paylaşıyordu. Bu sırada köyün ileri gelenlerinden biri, Sami'nin çabalarını görüp alay etti. "Ne yapıyorsun böyle? Hayvanlar seninle mi konuşacak?" Sami gülümsedi ve dedi ki, "Konuşmasalar da Allah görüyor. Onların aç kalmasına göz yummak kalbimizi karartır. Her canlı Allah'ın bir emaneti." Köyde bir başka olay oldu. Bir sabah bir kedi yavrusu dere kenarında mahsur kalmıştı. Susuz ve aç bir şekilde miyavlıyordu. Sami onu alıp evine getirdi, süt ve yiyecek verdi. Yavru kedi zamanla güçlendi ve Sami'ye bağlandı. Köy halkı bu durumu gördü ve hayvanlara karşı merhamet göstermenin önemini fark etmeye başladı. Sami'nin hayvanlara karşı gösterdiği sabır ve şefkat köydeki çocuklara da örnek oldu. Küçük gruplar halinde köyün hayvanlarına yiyecek bırakmaya başladılar. Tavukları beslediler, köpekleri sevip suladılar, kuşlara yem attılar. Sami her seferinde çocuklara şöyle derdi: "Allah kullarına merhamet edenleri sever. Hayvanlara yaptığımız iyilik kalbimizi temizler ve ruhumuzu yüceltir." Bir gün köyde büyük bir fırtına çıktı. Rüzgar ağaçları devirdi, yağmur tarlaları su bastı. İnsanlar kendi evlerini kurtarmaya çalışırken hayvanlar çaresizce çırpınıyordu. Sami fırtınanın ortasında yaşlı bir ineği, aç bir köpeği ve yaralı bir kuşu tek tek güvenli bir yere taşıdı. Gözleri ıslaktı ama kalbi huzur doluydu. Çünkü o, Allah rızası için yardımı tercih etmişti. O yılın sonunda köyde hayvanlara iyi davranmanın bereketi görülmeye başladı. Sami'nin tarlaları en kurak sezonda bile bol ürün veriyor, inekleri güçlü ve sağlıklı kalıyordu. Köylüler şaşkınlıkla soruyordu: "Nasıl oluyor da tarlaların verimli, hayvanların sağlıklı?" Sami gülümseyerek cevapladı: "Allah merhamet eden kullarını ödüllendirir. Hayvanlara iyi davranmak sadece onların hayatını kurtarmaz, kalbimize de rahmet ve huzur getirir." Aradan yıllar geçti, Sami yaşlandı. Köyde onun hikayesi nesilden nesile anlatıldı. Çocuklar hayvanlara karşı merhamet göstermeyi öğrenmiş, köyün havası değişmişti.
Artık kimse hayvanlara eziyet etmiyor, herkes onların ihtiyaçlarına saygı gösteriyordu. Bir gün, Sami'nin yanında büyüyen çocuklar ona sordular. "Amca, sen neden hayvanlara bu kadar iyi davranıyorsun?" Sami, gözlerinde bir parıltı ile dedi ki, "Evlatlarım, Allah bir kulun kalbini görür. İnsan, yalnızca insanlara değil, bütün canlılara merhamet gösterdiğinde gerçek güzelliğe ulaşır. Kalbimizde sevgi ve şefkat olduğu sürece, Allah da bizim kalbimizi yüceltir." O günden sonra köyde hayvanlara iyilik yapmak bir gelenek haline geldi. Her yıl çocuklar, fırtınalardan ve kuraklıktan zarar gören hayvanları besleyip korumak için bir araya gelir, Sami'nin mirasını yaşatırlardı. Çünkü herkes anlamıştı ki, gerçek erdem sadece insanlara değil, bütün canlılara karşı merhamet göstermekteydi. Sami'nin hayatı, sadece hayvanlara karşı gösterdiği sevgiyle değil, aynı zamanda kalbinin temizliği ve Allah rızasını gözetmesiyle örnek oldu. Köy halkı, onun sayesinde kalplerinde merhameti ve sevgiyi beslemeyi öğrendi. Ve insanlar anladı ki, hayvanlara iyi davranmak, sadece onları korumak değil, aynı zamanda kendi ruhumuzu da aydınlatmaktı. Ve işte köyde nesiller boyu anlatılan bu kıssa, bugün de bize şunu hatırlatıyor. Hayvanlar Allah'ın yarattığı canlılardır. Onlara merhamet göstermek, kalbimizi temizler, ruhumuzu yüceltir ve Allah rızasına vesile olur. Küçük bir iyilik, bir canı kurtarmak, dünyada ve ahirette büyük bir sevap olarak geri döner. Sami, yaşlı gözlerle köyün meydanına bakarken, çocukların kuşları beslediğini, köpekleri sevdiğini ve kedilere yiyecek bıraktığını görüyordu. Gülümseyerek Allah'a şükretti. Çünkü o, bir neslin kalbini merhametle doldurmayı başarmıştı. Ve o an anladı ki, gerçek zenginlik, hayvanlara ve bütün canlılara gösterdiğimiz iyilikle ölçülür.